Yeni bir tatsızlık var. Yarın tatil köyü ihalesine gireceğiz. Milyarlık bir iş. Başka şirketlerin girmemesi lazım. Hepsi söz dinledi ama budalanın biri laf anlamıyor.
Kimdir?
Şeref Gürgen. İsmi gibi bir odun. İhale sabah dokuzda, Şeref gelmese yeter. Fazlasını istemem.
Fazlasını ben de istemem. İhaleye gelmeyecek.
Ee, anlatmadın. Nasıl bizimkiler?
Hepsi iyi. Ayşe ile Yakup abinin mutluluklarından geçilmiyor.
Yakup'u da gördün demek. Ne yapıyor o eşek?
Bu işleri bırakmamı, kasabaya dönmemi istiyor. Tek dileği bu.
Zavallı. Yediği yumruklar beynini sulandırdı onun. Erken bunadı. <laughs>
Gidip erkenden yatayım.
Sabah dokuzdan önce olmalı ne olacaksa.
En iyisi evinin önü. Adresini versene şu odunun.
Olağanüstü tedbirli, dikkatli olmalısın. Ufak bir kovuşturmayla Cemil Bey'in yanında çalıştığın anlaşılabilir. Bizlerden hiç şüphe edilmemeli Salih.
Salih akıllıdır, yüreklidir. Yaşamayı çok sever. Yakalansa da adam gibi yatar. Ağzını açmaz.
Elbette.
Adresi ezberle yırt. Yok et hemen. Bu da fotoğrafı. Tamam mı? Salih yatsa da konuşmaz. Bunca parayı niçin alıyor? Bu işlerin sonunu iyi bilir.
Hemen hastaneye kaldıralım zavallıyı. Yavaş,
Hızla vurmuş olsa ölmüştüm. Son anda direksiyon kırdı zaten. Kesinlikle kazaydı.
Nasıl biriydi kullanan?
O panikte göremezdim.
Otonun markası, plaka numarası?
Gözlüğüm düşmüştü. Yarı baygındım zaten. Tespit edemezdim.
Peki, geçmiş olsun.
Sağ olun sayın savcı. Rakip firmanın işi bu. Adam beni bekliyordu. Oto plakasızdı. Cemil tehdit etmişti. İnanmamıştım. Korkunç bir şey. Bunlarla baş edilmez.
Gene öldürmeye kalkışırlarsa ne olacak?
Hayır. İhaleyi kazandılar. Kavga bitti.
Alo. Evet.
İş tamamdır beyim. Dostumuz kaza geçirmiş. Gelemedi. <laughs> İhaleyi biz aldık.
Çok sevindim. <laughs> Ben de İskender Bey'le arazisi hakkında konuşuyorum. Sağ olsun, lütfedip geldi. Lakin anlaşamıyoruz. Bütün tekliflerimi reddediyor.
Anlıyorum. Ağır cezayı vereceğiz demek.
Öyle sanıyorum. Teşekkür ederim.
Müsaadenizle, üzgün fakat çaresizim.
Araziniz benim için vazgeçilmez bir yer. elli milyon daha versem.
Oraya yetim çocuklar için okul, bahçe, plaj, yurt binası yapacağım. Servetim biraz da hayır işlerine yaramalı.
Evet, anlıyorum, kutluyorum sizi. Uğurlu olsun. <laughs> Toprağın bol olsun İskender.
İskender Bey inatçının Allah'ı. Arazisini satmıyor da satmıyor. Oysa kumarbaz bir yeğeni var. Miras ona kalırsa satışa hemen razı. Ortadan kalkmalı bu herif.
Cinayet mi?
Öyle de denebilir.
Başkası bitirsin bu işi. Bu ara çok yoruldum.
İskender'i zımbala, Avrupa'ya uç hemen. Bir ay karı kız kumar, dalganı geç. On beş milyon lira alacaksın, tamam mı?
Ben cinayet işinde yokum abi.
Varsın. Yapacaksın Salih.
Zaten pişman gibiyim abi. Hiç tanımadığım insanlara yapmadığım kalmıyor. Beni bağışla abi.
Ben ne emredersem onu yaparsın. Seçmek, diklenmek hakkın yok, biliyorsun.
Cinayet işine bulaşamam ben. Elimi kanlayamam, beceremem.
Şakacıktan adam korkutmak olmaz her zaman. O ufacık işlere dünyanın parasını boş yere mi verdim?
Sıra elbet böyle işlere de gelecekti.
Sen abim sayılırsın, seversin beni. Burada bitsin, bırak gideyim.
Geç kaldın Salih. Kaç yıldır aramızdasın. Bilmediğin yok. Ayrılamazsın. Çaresiz sürdüreceksin.
Ağzımı açacak, kimseye bir şey söyleyecek olursam boynum kıldan ince abi. Babamın yanına dönmek, eski hayatımı yaşamak istiyorum.
İpler benim elimde değil oğlum. Bana da emredenler var. Beni de bitirirler, anladın mı?
Ben adam öldüremem abi.
Peki, bitti bu laf. Daha fazla zorlayamam seni.
<laughs> Bir tanesin. <laughs> Abilerin abisisin.
Çocuklarla konuşayım. İskender'i onlar bitirsin.
Sağ ol.
Salih yanlış yaptı. İskender işinde kolayına kaçmak istedi. Bizlerden ayrılmaya kararlı. Cezası malum.
Yazık.
Çok yazık ama başka hiçbir çare bırakmadı. Dikkat edin huylanmasın.
Hı hı.
Seni evine bırakıp İskender'e gidecekler.
Ne zaman görüşürüz?
Birkaç gün sonra. Biraz dinlen, toparlan. Başka reçete arayacağım senin derdine. İşi planlayın, sonra arayın beni.
Baş üstüne.
Hadi ne bekliyorsun? Geç.